Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Antalya Korkuteli'ndeyiz. Yanımızda Neşe Hanım var. Neşe Hanım ev yemekleri alanında faaliyetlerini göstermekte. Değerli bilgilerini almadan önce kısaca kendini tanımak istiyorum ben. Merhabalar Neşe Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çok iyiyiz. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Bizi burada konuk ettiğiniz için ayrıyeten çok teşekkürler. Sizleri tanıyalım kısaca.
Ben 10 yıldır aşağı yukarı bu işi yapıyorum. Daha önce iki kafede çalıştım. Aşçı yardımcılığıyla başladım bu işe. Daha sonra aşçılıkla devam ettim. Bir kafenin mutfağına ortak olarak devam ettim. 4 sene orada çalıştım. Kafe devredildikten sonra da kendim açmak istedim böyle bir yer. Bir 8 ay oldu ben bu işletmeyi açalı. Ev yemekleri üzerine zaten Korkuteli'de yeterince 10 yıldır yaptığım için tanınmış oldum. Yani müşterim hazırdı. Allah'a şükür. Şimdi açtık. Mutlu mesut bir şekilde yemeklerimizi yapıyoruz. Müşterilerimizi ağırlıyoruz. Bu şekilde.
Harika, biz geldik gördük zaten, deneyimledik. O kadar harika gözüküyor ki lezzetler. Biraz sonra tadlarına da bakacağız ama özellikle burada faaliyetlerimiz neler?
Her gün yemek çeşitlerimiz değişiyor. Özellikle fırın yemeklerimizin çeşitleri değişiyor. İki çorba, iki sulu yemek, iki pilav şeklinde çıkarıyoruz. Üstteki soğuk meze çeşitlerimiz çeşitleri değişiyor. Fix olanlar da var, alışkın olanlar, diyet yapanlar özellikle geliyorlar sürekli. Sebze, işte kuru baklagil, 3-4 çeşit et yemeğimiz oluyor. Tatlı çeşitlerimiz oluyor. Bunun dışında öğleden sonra bayanlar çay içmek isteyen, kahve içmek isteyen bayanlar geliyor. Tatlı çeşitlerimiz oluyor. Bazen pasta yapıyoruz, kek börek yapıyoruz öğleden sonra beş çayına. Ona gelen bayanlarımız oluyor. Bu şekilde faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz.
Aslında biz burada evet lezzet olarak hitap ediyoruz ama sağlık açısından da hitap ediyoruz anladığım kadarıyla.
Tabii ki yani hijyen en önemli vazgeçilmezimiz tabii ki. Temiz, leziz, evde nasıl yemek yapıyorsak, evde nasıl tereyağı kullanıyorsak, zeytinyağı kullanıyorsak evimizde yaptığımız gibi o şekilde yemeklerimizi hazırlıyoruz. Tabii temizliğe çok önem veriyoruz. Yani müşterilerimiz de bunu biliyor tabii ki.
Aslında bir fiil evde yemeyeceğimiz hiçbir şeyi müşterilerimize sunmuyoruz da diyebiliriz.
Evet, evet, tabii ki, tabii ki. Yani evimizde nasıl kullanıyorsak, nasıl temizliğe dikkat ediyorsak, yıkama şeklinde hani mutfağın hijyeni, dolap temizliği, bütün her şeyi evimizde nasıl yapıyorsak, burası benim bir nevi evim zaten. Yani evimden çok burada vakit geçiriyorum. Sabah gelip açıyoruz. Yardımcılarımız var, iki tane stajyer kızımız var, iki tane benim yardımcı arkadaşlarımız var. Hep beraber beş kişiyiz. Öğleye saat 12'ye bütün her şeyimizi hazırlayıp temiz bir şekilde çıkarıyoruz, sunuyoruz.
Harika, aslında biz burada bir aile olmuşuz. Müşterilerimiz de misafirlerimiz.
Tabii ki, tabii ki misafirlerimiz. Zaten müşteri gözüyle ben asla bakmıyorum. Hepsiyle yani senelerdir olan bir samimiyetimiz var, bir muhabbetimiz var. Hiçbir şekilde onlar abla işte veya yaşı benden küçük de olsalar Neşe diye hitap eden müşterilerim, misafirlerim çok. Biz de bir şakayla, muhabbetle bu şekilde yürütüyoruz işlerimizi.
Harika. Özellikle evet, tazelik ve hijyen bizim için çok önemli. Ürün kalitemiz nasıl? Ürün kalitemiz de çok önemli çünkü.
Tabii ki yani ben özellikle kendim çıkarım. Hani pazardan alırım. Yetmediği yerde manavdan tabii ki her gün sabah ihtiyacımız neyse alıp geliyorum. Taze bir şekilde yani tavuklarımız, etlerimiz günlük kasabımızdan geliyor. Her gün sabah ne yapacaksak menüye göre ben kasabı arıyorum, tavukçuyu arıyorum. Ona göre hazırlatıp getiriyorum. Hani beklemiş hiçbir ürün olmuyor elimizde. Günlük geliyor, günlük tüketiyoruz, günlük yapıyoruz. Bütün yemeklerimiz günlük çıkıyor.
Tazelikte bir noktayız da diyebiliriz aslında.
Yavaş yavaş programın sonuna gelirken Neşe Hanım, özellikle müşterilerimiz ve izleyicilerimiz için sizden sosyal medya hesaplarınızı da alalım.
Sosyal medya hesaplarım Neşeli Yemekler şeklinde Instagram ve Facebook hesaplarımız var. O şekilde bizi oradan görebilirler. Zaten çıkardığımız bütün yemekleri anında atıyoruz. Çünkü bekliyor misafirlerimiz. Çeşitleri görmek için oradan bakıp gelen misafirlerimiz de çok oluyor. Yakın yerlere paket servislerimiz oluyor. Oradan bakıp istiyorlar. O şekilde yapıyoruz. Böyle.
Harika. Programı kapatmadan önce Neşe Hanım, özellikle kadın bir girişimci olarak buradan izleyicilerimize ne gibi bir mesajınız olur?
Bir 12 yıl önce falan bu işe ilk başladığımda böyle bir noktaya gelebileceğimi doğrusu düşünmemiştim. Hani tamam elim lezzetliydi, bütün yaptığım pasta, börek yemekleri herkes beğeniyordu, bütün çevrem diyorlardı ama ben hiç düşünmemiştim. Ama çalışırken çalışırken yani kendimi kanıtlamışken, özellikle ben Yemen kahvesinin mutfağını çalıştırdım bir 4 yıl. Kendimi orada kanıtladığımı hissettim. Ve orası da devredilince, ortaklarımızla ayrılınca böyle bir yer açma şeyi duydum. Çünkü müşterilerimizden çok talep gelmişti. Şu an çok güzel oldu. Yani hayallerim oldu, gerçekleştirdim diyebilirim. Bütün bayanların, hiçbir bayanın yapamayacağı hiçbir şey yoktur bence. Cesaret, en önemlisi cesaret. Biraz da tabii ki yani ilgi, istek olursa her bayan her istediğini başarabilir diye düşünüyorum.
Harika, çok güzel bir mesaj verdiniz. Buradan misler gibi kokular içerisinden bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle diyoruz.